Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi satranç takımı açtım. Bu şekilde maç yapacağım. Bakalım sizin hoşunuza gidecek mi? Ritmi yaparım. Keyfime bakarım. Buradan da hamle oynayacağım. Evet. Buradan takip edeceğim. Rakibim oynamış mı diye. Süper. Değişik bir havası olacak. Evet, rakibim e, D beş sürdü. D beşe reti açılışında biliyorsunuz ilk reaksiyon C dört. Merkeze ilk tepkiyi kanat piyonuyla veriyoruz. C dördümüzü oynayalım. Rakibimiz hangi ülkeden? Hindistan. Bakalım rakibimiz bulunmaz Hint kumaşı mıymış? Bunu göreceğiz. Evet, rakibimiz C altılı sistemi tercih etti. Zaten burada C altı var, E altı var, D dört sürmek var ya da D C dört var. En az oynanan hamle o. Çünkü gambiti yani kabul etmek, merkezi bırakmak tehlikeli. Ben burada şimdi C altı sistemlerde C dördü aldıktan sonra B beş ile bu C dört piyonunu korumaya çalışabilir. Ama ben e, orada kompanse var. Yani bir oyun var. Çünkü gelişimden ödün veriyor. Vezir kanadı baskı görüyor. Ben burada G üç ile devam etmeyi seviyorum arkadaşlar. G üç oynayalım. Evet. <laughs> Bana satranç takımımı açtırmayacaktınız. Aslında hepinize bu şekilde oynamanızı öneriyorum. Daha yararlı olur. Çünkü iki boyutlu da kalmamanız lazım. Olabildiğince bu şekilde üç boyutluya dokunarak, hissederek, anlayarak, o derinliği yaşayarak, o sanat eserine dokunarak oynamanız lazım arkadaşlar. Evet. Rakibim at F altı oynamış. Okey. At F altı oynamış. Bunu buradan kapatalım o zaman. Tamam. At F altı oynadı. Bizim buradaki hamlemiz tabii ki e, gelişime devam. Fil G iki oynayacağız arkadaşlar. Fil G ikimizi oynayacağız. Bakalım o ne oynayacak. Evet, buradaki sistemi tabii kuramadım ben. Sürekli ekrana bakmak da istemiyorum. Şöyle yapalım. Evet. Evet, rakibim E altı oynadı. E altı oynadı. Ee, nasıl bir oyuna girmek istiyor? Normalde arkadaşlar, normalde bu sistemde fil F beşe Çıkartılır. Hatta fil G dört de teoride var. Ama rakibim buna girmedi. E altılı oynadı. E, bu acaba diyorum C dördü alacak mı? Ama halen C dördü almasından çekinmeyeceğim. Bir de size öyle bir oyun göstermek istiyorum. Yani C dördü alıp da B beşte korumasını nasıl oyun kurulabilir? Bunu göstermek istiyorum ve C dörtteki piyonumu korumadan devam ediyorum. Tam bir reti oyunu oynuyorum. Rok, rokumu yapıyorum. Keyfime bakıyorum burada. Evet. Bizi Adana'dan İbrahim Arslan izliyor. Adana'ya sevgilerimizi iletelim. Evet. Hindistan'da rakibimize karşı bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Ee, uzun zamandır maç yapmıyordum. Son maçlarımda da kaybetmiştim. Bakalım ne yapacağız? Satranç takımımı açmak bana şans getirecek mi? Göreceğiz. O, o, <laughs> o kutuyu açtırmayacaktınız bana arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet. Yalnız böyle oynaması acayip eğlenceli, acayip keyifli. Özlemişim. Çok özlemişim. Evet. Bu satranç takımımı çok kullanamadım. Çünkü sporculuğumu bıraktığım, bıraktıktan sonraki dönemde edinmiştim. İstanbul'daki satranç olimpiyatlarında satın almıştım. Evet. İtalya'dan gelen bir e, firmanın standından satın almıştım. Beğenmiştim. Orada bir sürü set vardı. Ben bunu beğendim. E, bunun kafasında işte böyle siyah renkler var. Hoşuma gitti. Bunu aldım. Evet. Tabii e, taşıması de, dert. Bunu bir yerlere götüremezsiniz. Bunu evinizde sabit kullanacaksınız. Rakibim at B D yedi geldi. At B D yedi geldi. Çok ilginç. Çok ilginç. Galiba diyor ki e, C dördü alacağım diyor. Ya zaten ben de arkadaşlar bu kadar uzatmayacağım ben o C dört piyonunu korumasız bırakmayı. Ben de burada B üç yapacağım. Çünkü fianchetto'lu gelişmeyi seviyorum. Burada artık B üçümüzü oynayacağız. B üçümüzü oynayacağız. Evet. B üçümüzü oynayacağız. Rakibimiz filini geldi E yediye. Tamam. Tamam. Biz de gelişim yapalım. Fil B iki gelelim. Gelişimize devam edelim. Evet. Rok yapacak. B altı sürecek. Fili B yediden çıkacak. Bu şekilde bir gelişim planı yapacak. Rokunu yaptı. Tamam. Şimdi bana şurada, yani bu konuda şöyle bir soru sorulmuş oluyor aslında. D üçlü mü oynamalıyım, D dörtlü mü oynamalıyım? İkisi de var teoride. Ama ben ama ben fil de E yediye çıktı değil mi o? Fil E yediye çıktı. D dörtlü oynasam hiç gerek yok. Ben D üçlü oynayayım. Şimdi onun bir de E beş sürme fikirleri vardı ilerisi için ama o fikirden de yoksun kaldı. Filin D altıdaki yeri daha iyi. Ben burada D üç oynayacağım.
D üç. D üçün fikri ne diye sorabilirsiniz. Zaten red açılışında merkeze sonradan piyonlarla saldırıyorsunuz. D üçün fikri de arkadaşlar E dört sürmek için ön hazırlık yapmak. Ben şimdi ön hazırlık yapmış oluyorum. Evet. Atımı birazdan D ikiden çıkacağım ya da C üçten çıkacağım. O kararı da birazdan vereceğim. Ve E dört süreceğim. Nihayetinde E dört süreceğim ben. Merkeze darbe indireceğim. Ondan beklediğim hamle şu an B altı. Bir de B beş tarzı hamleler var. A beş tarzı hamleler de var. Bunların hepsi teoride var. Vezir C yedi mesela bence iyi değil. Neden iyi değil? Ben çünkü C dikeyine kalemi geldiğim zaman e, bir potansiyel problem oluşturacağım. Şimdi ben atımı nereden çıkacağım biliyor musunuz? C üçten çıkmaya karar verdim. Çünkü hem B beşlerini keseyim ben onun. Hem de e, D dört falan zaten süremiyor. Bu daha iyi. Atımı C üçten çıkayım ben. E beş sürerse, E beş sürerse e, D beşi kesip kale C bir gelirim. Bence burası iyi. Zaten E beş sürmesini engelleyemem. Atımı C üçe gireyim arkadaşlar. Evet. Gerçekten böyle oynaması daha eğlenceli, daha keyifli. Hoşuma gitti. Tabii kameradan dolayı ben e, duruşumu e, birazcık şekilden şekile sokmak zorunda kaldım. Şu an siz beni fena görmüyorsunuzdur ama ben birazcık açı olarak ideal açımda değilim. Bu da çok önemli. Ben mesela satranç turnuvasına gittiğim zaman e, ilk gün işte e, otele yerleşme, işte arkadaşlarınla selamlaşma. Çünkü birçok ilden dostun geliyor. Onlarla selamlaşıyorsun, sohbet ediyorsun, ne var ne yok, hal hatır soruyorsun. Ve ben e, turnuva salonuna gider, sandalyenin, sandalyeye otururum mesela. Hani sandalyenin e, yüksekliği masadaki satranç takımı ile orantısı iyi mi? Genelde zaten standart olduğu için o oran aynıdır. E, D dört sürdü. Rakibim D dört sürdü arkadaşlar. Hintli rakibimin tansiyonu yükseldi. Burada böyle bir feda olamaz. Bu bedava. Bu bedava arkadaşlar. Vallahi alırım ben onu ha. Alırım. Bir şey yok. Bir şey ol, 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 olmaması lazım. Öyle bir dünyanın olmaması lazım. Allah Allah. Alacağız yani bunu. Biraz daha bakalım. Küçümsemeyelim arkadaşımızı. Ya ata saldırırsa kaçarım. Kalesi alırsa kaçarım. Allah Allah. Ya bunu da görecekmişim yani. Rakibimizin tansiyon problemi mi var? Bunu şimdi göreceğiz. D dördü alacağız. Evet. Derin Satranç bizi izliyor. Selamlar olsun. İbrahim Sadikov'u izliyor. Selamlar olsun. Rakibimizin tansiyon tavan. E tabi şimdi satranç takımı açtım ya ben. Rakiplerimin, rakiplerimin eli ayağına dolanacak. Hani o kaçınılmaz. <laughs> Yakarım.
Yakarım bak. Kızdırmayın beni. Turnuva sonuna giderim. İşte sandalye ve işte masanın yüksekliği ideal mi diye bakarım. Çoğu zaman idealdir. Ama bazı yarışmalarda biliyor musunuz? Yükseltirim yani. Bazı yarışmalarda yükseltirim. Ne bileyim, minder koyarım, yükseltirim. Bazen e, bazen çok çılgınlık yapıp iki sandalye üst üste koymuşluğum bile var. Ben size söyleyeyim yani. Gerçekten. Hani bazı il, il turnuvalarında, illerde olan bazı turnuvalarda. Evet, atını C beşe geldi. Rakibimiz e, şu an şokta. Yani ne, neden verdim diyor kendi kendine. Şimdi atımız korumasız olduğu için buna kale D sekizde bir saldırı gelebilir. E, ona bir bakacağız. Ben atımı geri mi çeksem acaba? Atımı geri çeksem. De nereye çeksem? Atımı ben e, çekmek istiyorum çünkü kale D sekiz gelecek ya. Yani o beni rahatsız etti. Ama atımı ben nereye çekeyim? F üçe geri mi çekeyim yoksa C ikiye mi koyayım diye bakıyorum. Dakikalarda da sorunumuz yok. Sanki C ikiye gelsem şahane olacak. Değil mi? Atın yeri C ikide iyi mi? Gayet iyi. Filine çapraz açık kalsın. Atımı alıyorum. C ikiye koyuyorum arkadaşlar. Evet. Kerem Altan izliyor. Kerem Altan gör gör. Sana böyle bir satranç takımı aldır sizinkilere. Olmaz de. Ben öyle plastik takımlarda oynayamam de. Bana bu işin hani profesyonel düzeyinde ne oynanıyorsa o malzemeleri getirin diyeceksin. <laughs> Evet, E beş sürdü rakibim. E beş sürdü. Merkezi kontrol et altına almak istiyor. Evet. Kale D sekizi güçlü. Enteresan. Dur bakalım ya. Biz bunu nasıl oynayacağız? Ben de E üç D dört yapayım mı? E üç D dört yapılabilir mi? Allah Allah, çok enteresan ya. Şimdi fil F beş falan gelecek. Beni birazcık rahatsız edecek. Ben burada direkt D dört süreyim mi peki? Direkt D dört. Aslında direkt D dört sürülebilir. Direkt D dört süreyim ben. Alınca at D dört alalım. Kale, kale D sekize E üç gelirim. At E altı geliyor ama. Ha, at E altı geliyor. At E altı geliyor. Olmaz. E üç yapsam. E üç yapsam. E üç yapsam fil F beş gelse D dört sürsem. At oraya falan giriyor. Allah Allah. Nasıl bir oyun kurdu rakip ya. Bir piyon verdi. B dört sürüp atı kovsam C beşten. B dört sürüp atı C beşe C beşten kovsam E altıya gitse. Şimdi D dört sürsem.
Hmm. Sıkıntı. Olmaz. Sıkıntı. Olmaz. Evet. Ama ben sanki B dört süreceğim arkadaşlar. O atı oradan kovacağım. Ben sanki o atı oradan kovacağım. Filin çaprazı kapansın diye. Evet, B dördümü oynayacağım. Ata saldıracağım ve o atı e, beyaz çaprazı götürüp e, beyaz çaprazdan e, filin oyuna girmesini engellemek istiyorum. Çünkü fil F beş hamlesi beni biraz rahatsız etti. Merkezimde bu D dikeyinde baskı yaratacak bir konum. E, ona izin vermemem lazım. Zaten B dört de bana çok güzel alan kazandıran bir hamle. Yani B dört sonrası ben ileride belki yakın gelecekte B beş bile sürebilirim. Yani B beş bu çaprazın hareketlenmesi açısından çok ma- mantıklı, çok makul bir fikir. Evet. Ben bence B dört iyi. Oo, rakip atı D D'ye geldi mesela. İlginç. Enteresan. Hocam sür bir tane daha B beş. Bir tane daha sür hocam, B beş yap. Vallahi olur ha aslında. Olur. Yani oyun kurmak adına olabilir. Oyun kurmak adına olabilir. Ama B dördün benim iyi yer tutuyor şimdi. Dur acele etmeyeyim ben. Acele etmeyeyim ben. Merkezle ilgili bir karar mı vereceğim ki ben? Mesela B beş sürdüm. At C beş gelecek. C altıyı aldım. Ha, ama at B dört gibi bir hamlem var benim değil mi orada? At B dört gibi bir hamlem var benim orada. Basarım. At B dört. Sonra at A dört gelirim filan. Ne diyorsun? Fena değil mi diyorsun? Sür mü diyorsun? Sürelim değil mi? Hadi bir tane sürelim arkadaşlar. B beş gayet iyi. Biz zaten e, vezir kanadında oynamalıyız. Bu yapı itibariyle. İngiliz açılışıyla Red açılışı birbirine dönüşen açılışlardır. E, fikirleri de yaklaşık aynıdır dolayısıyla. E, vezir kanadına yönelik oynanır zaten bu kapalı açılışlarda çoğunlukla. E, zaten en temel nedeni e, Fianchetto filmin o tarafa bakıyor olması ve C dördün etkisi. Ve tabii işin içine şimdi B piyonu dahil oldu. Ben kalemi de birazdan B dikeyinde ya da C dikeyinde kullanacağım. Bakalım ne olacak. Evet. Dakikalarda A altı yaptı. Allah Allah. E zaten ben C altıyı kıracağım ki. Zaten ben C altıyı al almaya geldim. Evet. Hintli kardeşimiz kusura bakmasın kötü oynuyor. A dört yapmak burada e, göze çarpıyor. Fakat A dördü beğenmedim. Çünkü A dört karesini ben kullanmak istiyorum. Hani onun alması hoş olurdu ama almadığı zaman A dördü kullanamam ben. Ben C altıyı alacağım ve C altıda bir zayıf piyon oluşturacağım arkadaşlar. O da B C altı alacaktır büyük ihtimal. Bakalım.
Hatta evet bakalım. B C altı alacaktır. Aldı. Evet. Şimdi biz ne yapacağız? Şimdi C altısı zayıf. Bir tane zayıflık oluşturduk. At B dört gelebilseydim iyi olacaktı. At B dört gelebilseydim iyi olacaktı. Evet. Acaba acele mi ettik orada? Vezir A dört de gelsem iyi olacakmış. Ben at B dört gelsem bayağı iyi olacak. Nasıl yapacağız at B dördü? A üç süreceğim. At A iki falan mı geleceğim? A üçe A beş mi sürecek? A üçe A beş sürecek ha? A beş sürecek. A üç. A üç çok garip bir hamle. Zaten at B dört gelirsem A beş de sürebilir. Ben o zaman atı oraya mı koyayım? Evet, atı nereye koyacağız ya? Şu C iki atını arkadaşlar bir yere koymam lazım. O C iki atının yeri yok şu an. Acaba D dört mü sürsem ben? C altıya açalım ya bu oyunu biz. Açalım, yakalım. Yakalım birazcık bu oyunu. Ne diyorsunuz? Hadi D dört yapalım biz. Yakalım bu oyunu biz biraz. Hazır orada şey at F beşe zıplarım ben oradan sonra. Dur bakayım. Hocam ama sen D dört sürdüğün zaman senin C dört zayıf kalıyor. Evet, zayıf kalıyor. İyi değil galiba ya. Hiç, hiç acele etme. Hep ben böyle hata yapıyorum zaten. Aceleci davranıyorum birazcık. Evet. Peki nasıl oynayacağız? Atı E üçe mi koyacağız? Atı E üçe koyayım ben o zaman. At, at E üçün fikri de arkadaşlar atı F beşten kullanırım diye düşünüyorum ileride. Zamandan da e, fark açıldı birazcık. beş dakika fark açıldı. on beş artı on zaman temposu oynuyoruz. Hani biraz da tempoyu arttırmam lazım. Bir piyon öndeyim diye oyun hemen bana kazanç değil. Tabii ki ibire bana döndü. Ama e, üzerine bir şeyler koymam lazım. C altıdaki zayıflık bu anlamda bir değerdir. Haneme yazılmış bir artı değerdir. E, ben oyunlarımı incelediğimde mesela arkadaşlar rakibin böyle kötü oyununu gördü, görünce küçümsemeye başlıyorum. Ve eksik hesaplar, gereksiz riskler alıyorum. Kaybettiğimi görüyorum. Bu benim en temel eksikliğim bence. Siz de eksikliklerinizi görüp gidermeye çalışın. Sadece teknik açıdan değil, bu şekilde davranışsal açıdan da eksiklerinizi yakalamaya çalışın. Yoksa iki ileri bir geri, o neydi böyle? Üzerimizden aşk mı geçti? <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> Süpersiniz. Biliyorum. Biliyorum süpersiniz. Evet.
Evet, bakalım rakibim ne oynayacak. Benim şimdi burada at F beş gibi bir hamlem var. Güzel bir kare. Benim tahminim o at C beş falan oynayacak burada. Atı C beşte iyiydi çünkü. At C beş oynayacak ama ben at C beşe galiba at A dört gibi bir hamle oynayacağım. Ben at E üçü e, oynama nedenlerinden biri de veziri A dörde gel- gelebilme fırsatı yaratmaktı. Gerçi vezir A dört çok iyi olmayabilir. Çünkü at C beş gelince vezire saldırıyor. Vezir gerisin geriye gitmek zorunda kalıyor. Ama olabildiğince yelpazeyi geniş tutacaksınız. Rakibinizi e, birçok seçenekle yoklayacaksınız. Çünkü sizin tüm seçeneklerinizi, yani olası seçeneklerinize bakması gerek. Hazırlık yapması gerek. Kale B sekiz geldi. B ikideki filme saldırdı. Ben de benzer reaksiyonu kale B bir ile vermeliyim diye düşünüyorum. Bakayım taktik bir numaramız, numarası var mıdır diye. Yok. Ee, ara bir hamlemiz var mı at F beş? Bak at F beş enteresan aslında. At F beş yapsam e, bunu alsa onu alsa hiç gerek yok ya. Hiç gerek yok. Ben zaten kale B bir gerekli bir hamle. Ben kale B birimi geleyim. Kale B birimi geleyim. Şöyle bakayım etrafa. Kale B birimi gelirim. Keyfime devam ederim. Evet, kale B bir. Bizi Lichess tarafında T. Yalçın izliyor. Evet, Beyti Özkan izliyor. Evet. Ve Cihat Bey izliyor. Herhalde Cihat, Cihat diye kodladım ben ama <laughs> hatırlarsınız bir yere karıştırıyordum. Ama Cihat galiba. Cihat hocam. Cihat Bey selamlar. Eğer yine yanlış söylediysem hakikaten ee, benim tedavi olmam lazım arkadaşlar. Yani göya kendime kodlamıştım. Göya kendime kodlamıştım yani. Bakacağız. Şu an meraktayım. İsim, isim doğru mu söylüyorum diye. Evet. Bugün de e, aşımı oldum arkadaşlar. E, sabahtan aşımı oldum. E, şu an hiçbir şey hissetmiyorum. Aşı da çok enteresan yani. İ- iğne bile olmuş gibi hissetmedim. Hani sinek ısırdı, geçti gitti. Hissetmedim yani. Rakip terk ediyor. Rakip terk ediyor. Rakip tutunamıyor. Tutunamıyor çünkü aşımı da olmuşum artık yani. <laughs> Evet, rakip karalara bağlıyor. Rakip satranca küsüyor. Satranç takımını açtığınız anda işte bu etki kaçınılmazdı. Bu kutuyu açtırmayacaktınız. Açtırma kutuyu, söyletme kötüyü demişler. Arkadaşlar bu konsept hoşunuza gitti mi bilmiyorum. Eğer gittiyse yorum kısmında belirtin lütfen. Çünkü sizden alacağım reaksiyonlara göre devam edeceğiz. Ne yapsam da sizlere daha keyifli e, üretimler, içerikler üretebilsem diye düşünüyorum. Bu konuda sizin de desteğinizi rica ediyorum arkadaşlar. Evet, en sonki canlı yayınımızda söylediğimiz gibi yüzünüzden gülücük eksik olmasın. Hep sevin, hep sevilin. Sevdiklerinizin kıymetini bilin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Sevgiler.